Merhaba sevgili öğrencilerim. altıncı sınıf matematik dersi birinci dönem birinci örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Yazılımız yirmi sorudan oluşuyor. Her sorunun puan değeri beştir. Durdurup kendin çözmeye çalış. Sonra buradan e, doğrusunu izleyebilirsin. Kapsamlı bir yazılı iyi e, anlayıp yapmanızı istiyorum. Ayrıca diğer ders videoları, soru çözümleri, yazılılar için kanalımı takip etmeyi, abone olmayı da lütfen unutmayalım. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır biliyorsunuz. İlk konumuz üslü sayılardı. Çocuklar alttaki sayıya taban, üstteki sayıya ise kuvvet diyoruz. Tabanı kuvvet kadar yazıp çarpman gerekiyor. Ya da alttaki sayıyı üstteki kadar yazacaksın ve birbirleriyle çarpacaksın. beşin karesi iki tane beşi yan yana yazıp çarptığım zaman yirmi beş sonucuna ulaşabilirim. on sekizin birinci kuvvetleri, bütün sayının birinci kuvvetleri kendisine eşittir. on sekizin birinci kuvveti on sekiz kendisine eşittir. A'yı C'yi eledim. birin bütün kuvvetleri, birin yüzüncü kuvveti, beş yüzüncü kuvveti, üçüncü kuvveti hepsi bire eşittir. Bunu da eledim hemen. Bir sayının sıfırıncı kuvveti sıfıra eşit değildir. Lütfen buna dikkat edelim. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bir sayısına eşittir. Doğru cevabım B seçeneği. Yandaki işlemin sonucu kaçtır diyor. Sevgili öğrenciler, işlem sırasıyla ilgili bir e, sorumuz var. Burada bir kısa bir hatırlatma yapalım. Önce üslü sayılar, sonra parantez, daha sonra çarpma bölmeler, ondan sonra toplama çıkarmaları yapmam gerekiyor. Yani benim orada gördüğüm çarpma, bölme ve toplama işlemleri var. Önce buradaki çarpmayı, daha sonra buradaki bölme işleminin sonucunu ve bunların ikisini toplamam gerekiyor. üç ile sekizi çarparsam yirmi dört eder. yirmiyi dörde bölersem beş olur ve en sonunda bu ikisini birbirleriyle topla diyor bana. yirmi dört ile de beşi toplarsam yirmi dokuz sonucuna ulaşabilirim. Cevabım C seçeneği. üç numaralı sorumuz sevgili öğrenciler, birinci yazılıda yani ya bu sorular çıkacak ya buna benzeyen sorular çıkacak. Onun için e, dikkatle izlemenizi tekrardan tavsiye ediyorum. Yukarıda verilen işlemde çarpma işleminin dağılma özelliğini düşündüğümüzde kare yerine gelmesi gereken sayı kaçtır diyor bize. Şimdi çocuklar burada sol tarafta bilinmeyen bir değer var. Eşitliğin sol tarafında. Bunu şöyle kenara aldım. Sağ tarafında da e, bilinen bir değer var. Mesela ben sağ taraftaki sayıyı ortak çarpan parantezine alabilirim. Nasıl oluyordu bu? İkisinde çarpma işlemi var. Bakın ama ikisindeki çarpımlar, ortak olan çarpımlar yirmi dokuz. Çarpanlar yirmi dokuz. Ben buradan yirmi dokuzu alırsam parantezimi de açtım. Buradaki yirmi dokuz gitti. Ne kaldı ilk çarpma işleminde? kırk yedi. Buradaki yirmi dokuz gidince ne kaldı? on iki kaldı. Ve iki tane çarpma işlemi arasında eksi işareti, onu da koydum. Bakın bu ikisi birbirine eşitmiş. Şimdi üsttekini sileyim. Zaten onu e, ortak çarpan parantezine aldım ve bunu yukarıya getireyim. Burada eksik olan yeri gör lütfen. Bakın başta yirmi dokuz var, burada yirmi dokuz var, eksi on iki var, eksi on iki var. O zaman doğru olabilmesi için karenin de kırk yediye eşit olması gerekmiyor mu? Cevabım A seçeneğidir.
Ben birinci yazılıda e, en az iki tane doğal sayılarla ilgili sayı problemleri çıkacağı kanaatindeyim sevgili öğrencilerim. Bol bol problem çözmenizi de tavsiye ediyorum size. Sevgili öğrencilerim, uzaktan eğitimimiz tüm hızıyla devam ediyor. Ee, baktığımız zaman beş, altı, yedi, sekizinci sınıflar için grup derslerimiz, tabi isterlerse birebir derslerimiz de mevcut. Bundan daha aşağıya da lisedeki öğrencilerimiz için de birebir matematik derslerimiz e, devam ediyor. Grup derslerimiz haftanın iki günü akşam yediden sonra yine bilgisayar başında Zoom üzerinden veriliyor. Katılmak isteyenler ayrıntılı bilgiyi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefonu arayarak öğrenebilirler. Problemden hemen devam ediyorum. Karşılıklı iki şehirden aynı anda yola çıkan iki araçtan birinin saatteki hızı altmış, diğerinin saatteki hızı kırk kilometredir. Bu iki araç dört saat sonra karşılaştıklarına göre iki şehir arası kaç kilometredir? Şimdi oradaki ifadelere dikkat edelim hız problemlerinde. Karşılıklı olması, aynı yerden başlaması, aynı yöne gitmesi, zıt yöne gitmesi, bunlar tabii ki önemli ifadelerdir. Şimdi bir yolumuz var sevgili öğrencilerim. Şöyle yolumuzu bir çizgiyle gösterelim. İki tane şehirde şöyle bir çarpı ya da bir noktayla gösterebilirim. Bunlar karşılıklı iki şehirden aynı anda e, yola çıkıyorlarmış. Yani bir tanesi şöyle olsun. E, bunun saatteki hızı saatte altmış kilometre saat, öyle yazdım. Bu da birbirlerine doğru hareket ettikleri için e, kırk kilometre hızla gidiyoruz. kırkın solda olması, altmışın sağda olması herhangi bir şey değiştirmez. Bakın şöyle düşünelim. dört saat sonra karşılaştıklarına göre iki şehir arası kaç kilometredir? altmış ile gittiğin zaman birinci, ikinci, üçüncü dört saatte burada bir yerde olacaksın. kırk ile gittiğin zaman sevgili öğrencim işte birinci, ikinci, üçüncü dört saatte burada olacaksın ve karşılaşacaksın. Peki altmış ile giden biri dört saatte e, kaç kilometre yol alabilir acaba? altmış çarpı dörtten iki yüz kırk kilometre yol alır. Peki kırk kilometre hızla giden birisi dört saat sonra kaç alır? O da yüz altmış kilometre yol alması gerekiyor. Bu ikisinin toplamı bana iki şehrin arasını verir. iki yüz kırkın üzerine yüz altmışı ekler ve dört yüz kilometreyi bu şekilde de bulabilirim. Şöyle de yapabilirsin sevgili öğrencim. dört çarpı parantez içerisinde altmış artı kırktan da e, dört yüz cevabına ulaşabilirsin. beş numaralı sorumuz, unutmayalım her test sorusu beşer puan değerindedir. Zaten yirmi test sorusundan oluşuyor. Ahmet Bey tanesini kırk iki liraya aldı, gömleklerin tanesini elli liraya satıyor. Buna göre Ahmet Bey'in seksen lira kar etmesi için kaç tane gömlek satması gerekir diyor bana. Hemen bakalım. Yani seksen lirayı e, aldığı kâra bölmen gerekiyor. Mesela yukarıdaki problemi şöyle e, kısaltabilirim ya da bu şekilde bir matematik cümlesine çevirebilirim. seksen bölü elli eksi kırk iki. elliden de kırk ikiyi çıkarttım. İşlem sonucu ne olur burada? İşte seksen bölü elliden de kırk iki çıkartırsam sekiz. sekseni de sekize bölüp on cevabına ulaşabilirim. Yani elliden kırk ikiyi çıkartıyorsun. sekiz lira bir gömlekteki karı buluyorsun. iki gömlekten işte on altı, üç gömlekten yirmi dört. İşte seksen liralık kar etmesi için direkt sekseni sekize bölüp on tane gömlek satılması gerektiğini de bulabilirsin.
Ve bir diğer sorumuz aşağıda verilen sayılardan hangisi kırk beş sayısının bir çarpanı ya da böleni değildir? kırk beşi ben hangi sayılara bölemem diyor. Ben beşe bölebilirim değil mi? dokuza da bölebilirim. kırk beşi on beşe de bölebilirim. üç kere var. Bir sayıyı ona bölmek için birler basamağında sıfır olması gerekmiyor mu? Bu tarz sorularda yaparken bölünebilme kuralından da yararlanın lütfen. Doğru cevap C seçeneği. Ve bir diğer sorumuz altmış sayısının birbirinden farklı kaç tane asal çarpanı vardır diyor bize. altmışı yazdık. Şimdi sırayla bölmeye başlayalım sevgili öğrencilerim. En küçük asal sayımız iki. iki ile bölünebilme işi bitene kadar iki ile böleceğim. Sonra üç, üç yoksa beş, beş yoksa yedi diye sırayla gitmem gerekiyor. altmış çift sayıdır, ikiye bölünür. ikiye böldüm, yarısı otuzdur. Bir daha ikiye böldüm, çift sayıdır, on beş kere var. on beşi üçe böldüm, beş kere var. beşi beşe böldüm ve bir kere olduğunu gördüm. Yani ben bunu asal çarpanların çarpımı şeklinde yazacaksam ikinin ikinci kuvveti çarpı üçün birinci kuvveti çarpı beşin birinci kuvveti. Tabandaki sayılar onun asal çarpanıdır. Ne var burada? Bir tane iki var. üç var, bir de beş var. iki, üç, beş toplamda üç tane farklı asal çarpanı vardır. Cevap B seçeneği. sekiz numaradayım. Yanında verilen çarpan ağacında A sayısı kaçtır diyor. Çocuklar bu tarz sorularda aşağıdan yukarıya doğru gidebilirsiniz. Mesela C'yi bulacağım. yedi ile üçün çarpımını burada C diyebilirim değil mi? Yani C'den üç ve yedi çıkarmışsa o zaman C'nin burada yirmi bir olması gerekiyor. B'den bakın iki tane ok gitmiş. Birisi ikiye, birisi yirmi bire. yirmi bir ile ikiyi çarparsam B sayısını burada kırk iki olarak bulabilirim. Yine A'ya baktığım zaman iki tane ok çıkıyor. Birisi ikiye, birisi kırk ikiye. O zaman ben orada kırk iki ile ikiyi çarparak A sayısını, tepedeki A sayısını seksen dört olarak buldum. Cevabım A seçeneğidir. dokuz numaralı sorumuz aşağıda verilen sayılardan hangisi sekizin bir katı değildir diyor bize. sekizer sekizer saydığımda sekiz olmayacak. Mesela şuraya baktığım zaman sekizin on katı seksen diyebilirim. Bir sonrası seksen sekiz, bir öncesi yetmiş iki. Peki bu sıralamada yetmiş sekizi söyledim mi ben? Mesela yedi kere sekiz elli altı değil mi? İşte sekizin on iki katı doksan altı eder. sekizin on beş katı yüz yirmi eder. Tabi burada sayılar arasındaki kat ilişkisini bilmekte de fayda var. yetmiş sekiz maalesef sekizin bir katı değildir. Cevabım B seçeneği. Ve bir diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor bize. Hemen yapmaya çalışalım. ikiden başka çift asal sayı yoktur. En küçük asal sayımız ikidir ve çift olan sadece bir tane asal sayımız var, o da ikidir. Doğru. Eledim. on beş asal sayı değildir. Evet, asal sayı neydi? bire ve kendisine bölünebilen sayılar. Ben on beşi sevgili öğrencim bire bölerim, on beşe bölerim ama bunun dışında üçe ve beşe de bölebilirim. Eledim. En küçük asal sayı birdir diyor maalesef. En küçük asal sayımızın iki demesi gerekiyor. yirmi dokuz sadece bire ve yirmi dokuza yani kendisine bölündüğü için asal sayıdır. D seçeneğini de bu şekilde eleyebilirim.
on iki ile yirmi beş sayıları arasında kaç tane asal sayı vardır diyor bize sevgili öğrenciler. Ee, bir kere on iki yirmi beş arasındaki bütün çift sayıları silmemiz gerekiyor. bir, iki, on iki ve yirmi beşi yani başlangıç ve son sayıları kabul etmemen gerekiyor arasında dediği için. on üç asal sayıdır, on beş olmaz, üçe beşe bölünür. on yedi asal sayıdır, on dokuz asal sayıdır. yirmi bir olmaz, yirmi üç yine asal sayıdır. yüze kadar olan asal sayılar arasında ben sana bir şey söyleyeyim mi? altı, işte iki, üç haricinde, iki, üç haricinde oradaki asal sayılar işte ya altının katının bir fazlası ya da bir eksiği. Mesela yirmi dokuz sayısından hemen yeri gelmişken kısaca söyleyelim. E, yirmi dokuz sayısı e, asal bir sayı. yirmi dokuz ne? altının beş katı, otuzun bir eksiği. Ya da nasıl diyelim, işte elli üç sayısı asal bir sayıdır. E ben dokuz ile altıyı çarptığımda elli dört oluyor. Yani bir fazlası ya da bir eksiği şeklinde karşımıza çıkabilir. on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç toplamda dört tane asal sayımız var. Doğru cevabım B seçeneği. Bakın altının iki katının bir fazlası, altının üç katının bir eksiği, altının üç katının bir fazlası, altının dört katının bir eksiği. Bu şekilde de yapabilirsin. Çocuklar altıncı sınıf çalışmalarımı iki D V D üzerinde topladım. Almanız gereken mükemmel bir kitap. altıncı sınıf matematikle ilgili doya doya bir elinizde altında bulunan, elinizin altında bulunan bir kaynak. Harika. Ana D V D'den öncelikle bahsetmek istiyorum. Çocuklar içerisinde e, bütün ünitelerin tamamı, konu anlatımı, alıştırma, etkinlikler hepsi mevcut, soru çözümleri. yüz yirmi iki adet ders videosu var. Ders videoları yirmi dakika arasında ortalama. Toplamda kırk iki saatlik bir e, ders anlatımı var. Diğeri de e, bununla birlikte satılan ek D V D içerisinde iki yüz altmışa yakın e, soru çözüm videoları var. elli üç saatlik bir anlatım. Yapman gereken bana ait olan internet adresi ilköğretim video nokta com. Gir buraya, satın alacağın altıncı sınıf D V D ile ilgili ayrıntılı bilgi edinebilir, siparişini verebilirsin. Ve bir diğer sorumuz, aşağıdaki sayılardan hangisi iki sayısına tam olarak bölünemez diyor. Çocuklar iki sayısına bölünebilmesi için sayının çift olması gerekiyor. yüz yirmi altı birler basamağı altı, üç yüz doksan dört birler basamağı dört, beş yüz otuz sekiz birler basamağı sekiz. Bunlar çift sayıdır, dolayısıyla bölünür ama yedi yüz seksen bir birler basamağında bir olduğundan dolayı tek sayıdır, iki ile tam bölünmez. Cevabım D seçeneği. Aşağıdaki sayılardan hangisi üç ve beşe tam olarak bölünebilir? Çocuklar zaten bölünebilmede karşına klas bir soru çıkacaksa en azından iki tane bölünebilmeyi bir arada ister. İşte üç ile dörde bölünebilme ya da işte beşe bölünebilme, o tarz. Yani iki tane bölünebilmeyi verirse daha klas, daha güzel bir soru karşımıza çıkar.
üç ve beş ile tam olarak bölünebilir. bir. beş ile bölünebilmesi için birler basamağında sıfır olması gerekiyor. Onun için A ve D seçeneğine elveda diyoruz değil mi? Birler basamağına sıfır var, beş var. Peki üç ile bölünebilmesi için rakamları toplamının üçün katı olması gerekiyor. Yani rakamları toplayacağım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz gibi sayıların olması gerekiyor. Ben burada üçü, yediyi ve sıfırı topladığım zaman toplam on oluyor. on üçün bir katı mıdır? Hayır. Peki C seçeneğine bakıyorum. altıyı, biri ve beşi topladığımda altı, bir, yedi, beş de burada on iki, üçün katıdır. üçün dört katı on ikidir. Bu onu üçe bölünebilen bir sayı yapar. Aynı zamanda birler basamağında beş olduğundan da dolayı o sayı beşe de bölünür. üç ve beş deyince hem üçe hem de beşe bölünebilme ikisine ortak olarak bakman gerekiyor. on dört numaralı sorumuz iki binli bir sayı yüzler basamağının olmadığını görüyorum. dokuz ile tam bölünebilmesi için A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Kuralı hatırlayalım. dokuza bölünebilme kuralında rakamlar toplamının dokuzun katı olması gerekiyor. Rakamlar toplayacağım dokuz edecek ya da on sekiz ya da yirmi yedi ya da otuz altı. Bu şekilde gidebilir. Şimdi A dışında orada bir iki sayısını gördüm, yedi sayısını gördüm, üç sayısını gördüm, bir de A sayısını gördüm. Eşittir diyorum hemen burada dokuzun katı olacak. Peki A dışındaki sayıların toplamı nedir burada? yedi, üç, on iki de burada on iki. Ben on ikinin üzerine altı eklersem on sekiz olur ve on sekize dokuzun bir katıdır. Demek ki ben burada A yerine altıyı yazabilirim. Şimdi böyle diyor mesela bazısı. E, yorumlarda çok görüyorum mesela. on ikinin üstüne hocam diyor on beş eklersen diyor yirmi yedi eder. Evet işte yirmi yedi de dokuzun katıdır. Evet iyi de A burada bir rakamı temsil ediyor. Senin burada yazdığın iki basamaklı bir sayı. O dört basamaklı. on beş yazarsam oraya sayı beş basamaklı olur. Buna da lütfen dikkat edelim. on beş numaradayım. Aşağıdakilerden hangisi yirmi ile yirmi dört sayısının ortak bölenlerinden biridir diyor bize. yirmi sayısının bölenleri bir de yirmi dördün bölenlerini diyor. Çocuklar burada hiç unutmayalım lütfen. yirmi sayısını ben burada bire, ikiye, dörde, beşe, ona ve kendisi olan yirmiye bölebilirim. yirmi dört sayısını bire, ikiye, üçe, dörde, altıya, sekize, on ikiye ve yirmi dörde bölebilirim. Her ikisinde bakın ortak olan bir bölen istiyoruz burada sevgili öğrenci. yirmiyi de dörde bölebiliyorum. yirmi dördü de dörde bölebiliyorum. O zaman dört sayısı için ortak bir bölen diyelim. on altı numaralı sorumuz iki zilden biri dokuz dakikada bir, diğeri on iki dakikada bir çalmaktadır. Buna göre iki zil birlikte çaldıktan kaç dakika sonra tekrar birlikte çalarlar? Çocuklar ekok ve ebokları görmüşsünüzdür. En büyük ortak bölen, en küçük ortak kat. Tabii bunu işte yapabiliyorlar ama problemde çıkınca şaşırırlar. Bence burada önce şuna karar vermek gerekiyor. Ya benden ne istiyor? Bölen mi, kat mı? Katsa en küçük ortak kat. Bölense ona göre davranmam gerekiyor. Her biri dokuz dakikada bir çalıyor, diğeri on iki dakikada bir. dokuzda çaldı, on sekizde çaldı, yirmi yedide çaldı, böyle gidiyor. Diğeri de on ikide çaldı, yirmi dörtte çaldı, bu şekilde gidiyor. Katları o zaman burada.
Ben senin yerinde olsam burada otuz altının hocam işte dokuzu dokuzar saydığımda da otuz altıyı biliyorum. Düzine sisteminden on ikide biliyorum. üç düzenin on iki, üç düzenin otuz altı olduğunu da biliyorum. İşaretlerim yani otuz altıyı burada bulmak çok büyük bir mesele değil gibi geliyor bana. Ama onu da yapamıyorsan dokuz ve on iki yanına şöyle çizgileri çekersin ve asal sayılardan başlarsın. İşte ikiye böldüm, burası bölünmedi, burası altı oldu. ikiye böldüm, burası bölünmedi, burası üç oldu. üçe böldüm, burası üç kaldı, burası bir oldu. Tekrar üçe böldüm, burası bir oldu, burası yine bir kaldı. Oradaki sayıların çarpımı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üçten iki kere iki dört kere üç on iki kere üç on iki çarpı üçten de otuz altı sonucuna bu şekilde de ulaşabilirsin. Ve bir diğer sorumuz aşağıdaki ifadelerden hangisi bir küme belirtmez diyor bize. Bakalım hemen. Belirsizlik varsa, eleman sayısında belirsizlik varsa küme belirtmez. Sınıfımızdaki erkek öğrenciler, işte sınıfın otuz kişidir, bunun on yedi tane kesin olarak erkek vardır. on üç tanedir, on beş tanedir, kesin olarak bilebilirsin bunu. Küme belirtir bu. M harfiyle başlayan illerimiz işte Mersin'di, Malatya'ydı, Manisa'ydı vesaire, onları bulursun haritadan dört elemanlı, beş elemanlı diye belirtebilirsin sevgili öğrencim. T ile başlayan günler, pazartesi yok, salı yok, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi yok, pazar yok. Olmayınca da küme belirtirsin. Çünkü ben de onu boş küme olarak gösteririm değil mi? Boş küme olarak da göstersem sonuçta bir küme gösteriyorum. Ama bunun belirli bir sayısı yok sevgili öğrencim. Okulumuzun çalışkan öğrencileri. Şimdi çalışkanlık göreceli bir kavram. Neye göre çalışkan? Kim çalışkan? Ne olmuş da çalışkan olmuş? Hocam işte bu aferin aldı. Ya işte oradan yüz aldı. Burada bence bir belirsizlik var. Okulumuzun çalışkan öğrencileri tam bir sayıyı karşılamadığı için bir küme belirtmez. Cevabım D seçeneğidir. Ve bir diğer sorumuz Kırıkkale kelimesinin harflerin oluşturduğu küme kaç elemanlıdır diyor. Bu kümeye K kümesi diyelim. Şöyle de köşeli parantezimizi açtık. Burada bir kuralımız var sevgili öğrenciler. Yazdığın harfi bir daha yazamazsın. Şu oradaki harf sayısını sayar, yapma bunu. Orada mesela bir K harfi var. I harfi var. R harfi var. E tekrar I harfi var. Sen bunu sayamazsın. Tekrar K harfi var. Sen bunu sayamazsın. Tekrar K harfi var. Sayamazsın ama buradaki A daha önce yazılmamış. O zaman ben buradaki A'yı da yazmam gerekiyor. Ben buradaki L harfini de yazmam gerekiyor. Ve ben buradaki E harfini de yazmam gerekiyor. Parantezimi de kapattım. K, I, R, A, L, E toplamda altı elemanlı bir küme olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevabım C seçeneğidir. Ve bir diğer Sorumuz yanda verilen kümelere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Çocuklar bakın, kırmızı olan yer A kümesine aittir. Değil mi? Mavi olan yer de B kümesine aittir. Hem mavinin içinde hem kırmızının içinde de A ve bir elemanı vardır. Ona göre yapmaya çalışalım. Şimdi A eşittir. Yani kırmızının içerisindeki, sonuçta kırmızı çizginin içerisindeki elemanlar. A var mı? Burada var. bir var mı? iki var mı? beş var mı? Bu var. Eledim. A birleşim B. Şimdi A birleşim B, A ve B, B'yi birleştir diyor. E, A birleşim B'de de buradaki dikdörtgenin içinde ne görüyorsan? iki var, beş var, A var, bir var, B var, altı var, dokuz var. Ama B seçeneğinde ne diyor? A ve bir diyor. Bu yanlış maalesef. Bak D seçeneği A kesişim B. Yani öyle elemanlar var ki hem A'da hem de B'de. Mesela ortada onun bir çaprazı şöyle çizgisini tarayalım isterseniz. Yeşille taradığım yerlerdeki iki eleman var. A ve bir. Kırmızının da sınırları içerisinde, mavinin de sınırları içerisinde. Ve toplamda da iki tane. Kesinlikle doğru. D seçeneği de eledim. dokuz elemanıdır B'dir. B'nin diyor, B kümesinin diyor. Evet doğru. dokuz elemanına baktığım zaman B kümesinin içinde olduğunu görüyorum. Bu da doğru. Ama yanlış olan burada B seçeneğidir. A birleşim B'de iki, dört toplamda yedi tane harfin ya da sembolün elemanı olduğunu görüyorum. Son sorumuz T kümesinin elemanı için bir, üç, beş, yedi, dokuz diyor. Kümesin ortak özellik yöntemiyle gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Yani burada söylediğin e, tanım oradaki bir, üç, beş, yedi, dokuzu e, karşılayacak. Mesela T diyor rakamlar. sıfır da var, iki de var, dört de var, altı da var, sekiz de var. Olmaz. Ondan küçük rakamlar yine sekiz var, altı var, dört var. O da olmaz maalesef. Dikkat et C seçeneğine lütfen. Bu tek sayılar değildir sevgili öğrencim. Mesela on bir tek sayılar arasında. on üçte hani sayı ve rakam arasındaki farkı bil lütfen. yirmi yedi mesela bu da tek sayıdır. Sonsuza kadar gider bu. kırk bir, kırk dokuz, yüz elli yedi vesaire vesaire. Bunlar tek rakamlardır. Tek rakamlar deyince bir, üç, beş, yedi, dokuzdan başkası yok. Doğru cevabım D seçeneğidir. Çocuklar yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda bir not aldım. Benimle paylaşabilirsin. Diğer arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Yazılı sonunda kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.